Evet değerli engelsizandroid.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle Play puana bakacağız. Play puanı ben daha geçenlerde keşfettim. Belki de daha yeni geldi ya da uzun zamandan beri vardı. Play puan nedir? Google Play Store'dan satın aldığınız her uygulama için size belli bir puan veriyor. Ve bir yerden sonra bu puanlar karşılığında Google Play kredisi alabiliyorsunuz. Şimdi sizlerle şu Play puan özelliğine bir bakalım arkadaşlar. Bunun için Play Store'a girmemiz gerekiyor.
Play Store. Play Store.
Şimdi bende zaten aktif, yani benim hesabımda aktif bu. Bakın şu şekilde.
Kitaplar. UYG, oyun, kategori, çocuk, üst sıra, size özel, hesap ve ayarlar.
Hesap ve ayarlara geliyorum.
Google hesabınızı yönet, Bronze Play puanları, uygulamaları ve cihazı yönet.
Bakın
Bronze Play puanları 39 puan, gümüş seviyesine 461 puan kaldı.
39 puanım var benim. Burada <clears throat> gümüş tarzında puanlama dereceleri var.
Play Store. Play Point, yukarı git düğme. 39, diğer seçenekler düğme.
Diğer seçeneklere bastığım zaman puan geçmişi, seviyenin avantajları var burada.
Pop-up pencere, puan geçmişi, seviyenin avantajları. Yardım. Genel bakış düğme, geri düğme, Play Store.
Şimdi sizlerle şuna bir kısaca bakalım.
Yukarı git düğme. 30, diğer, bronz seviyesindesiniz, her bir Türk lirası için bir puan kazanın.
Her bir Türk lirası için bir puan kazanın diyor. Yani siz 39 liralık bir uygulama alırsanız
Gümüş seviye, bronz seviyesindesiniz, her bir Türk lirası için bir puan kazanın.
39 puan kazanacaksınız.
Gümüş seviyesine 461 puan var.
Gümüş seviyesine duyduğunuz gibi kazan sekme var.
Kazan sekme seçildi. Kullan sekme.
Kullan,
Avantajlar, yeni avantajlar sizi bekliyor sekme.
avantajlar, yeni avantajlar bizi bekliyormuş.
Hoş geldiniz teklifi.
Hoş geldiniz teklifi.
Hoş geldiniz teklifi. Play'deki satın alma işlemlerinde harcadığınız her bir Türk lirası için 3 puan kazanın 7 Şubat tarihinde sona eriyor.
7 Şubat'a kadar bu kampanya geçerli. Her bir Türk lirası için 3 puan verecek size. Bilginiz olsun.
Özel kazanç oranları en yüksek kazanç oranı uygulanacaktır. Bilgi. Her bir Türk lirası için 3 puan kazanın Candy Crush Soda Saga bugün sona eriyor.
Gördüğünüz gibi.
Her bir Türk lirası için 3 puan kazanın Shipping Manager 2024 bugün sona eriyor.
Burada belli uygulamalar var mesela. Onlar bugün sona eriyormuş.
Her bir bilgi, özel, Play'de, hoş gel, avantaj, kullan sekme.
Şimdi avantajlara bakalım.
Avantajlar, avantajlar, haftalık ödül geçersiz. Bronz ödül her hafta bir şey kazanın 8 saat 15 dakika içinde süresi doluyor kullan. Sonraki bronz ödülü 2 Şubat cihazda kullanılabilir kullan geçersiz. Play Points.
Gördüğünüz gibi.
Yukarı git düğme. Play Points. Sonraki bronz ödülü 2 Şubat cihazda kullanılabilir kullan geçersiz. Bronz ödül her hafta bir şey kazanın 8 saat 15 dakika içinde süresi doluyor kullan. Yukarı git düğme. Play 39 içinde neler olduğunu görmek için dokunun 10000 plana kadar play planı kazanın. Yukarı git düğme. Play Points. 39 içinde neler olduğunu görmek için dokunun 100 yukarı git düğme. Play Points.
Bakıyorum.
39 planınız var. 3 play planı kazandınız. Bitti düğme. 3 play planı kazandınız. Yakında sizi yeni bir ödül bekliyor olacak. Bu arada ödülleri daha hızlı kazanmanın yollarını öğrenin.
<clears throat> Gördüğünüz gibi 3 puan daha kazanmış olduk videoda.
Bitti düğme.
Play Point. Yukarı git düğme. 42. Diğer seçenekler düğme.
<laughs> 42 puanım var.
Bronz seviyesindesiniz. Her bir gümüş seviyesine 458 puan var.
Şimdi
İlerleme 0 aşama bronz sekme. Gümüş sekme seçildi.
gümüş sekmesinde neler var bir bakalım.
Altın sekme.
Bir de altın sekmemiz var.
Platin sekme.
Bir de en sonunda platin var.
Gümüş üyeliğin faydaları 0500 gümüş statüsünün kilidini 2025 yıl süreyle açmak için 31 Aralık 2024 tarihine kadar 458 puan daha kazanın. Bir Türk lirası tutarındaki her harcama için 1,1 Play planı Google Play ile uygulama ve oyunlar, uygulama içi ve oyun, daha fazla oyun içi puan, kitap kapsayıları aylık etkinlikler sırası, gümüş haftalık ödülleri 10.000 puana kadar ödül kazanmak için her hafta ziyaret edin.
Gördüğünüz gibi haftalık 10.000 puana kadar. Yani nasıl var ya bu GSM operatörlerinde işte salla kazan gibi ya da işte sil süpür gibi, buradaki muhabbet de aynı şekilde işte benim az önce yaptığım da buydu zaten.
Bu seviyeye ulaştığınızda 1 Ocak 2026 tarihine kadar seviyeniz ve avantajlarınız kullanılabilir.
Evet, bu seviyeye ulaşırsanız diyor 1 Ocak 2026 tarihine kadar diyor bu avantajları kullanabilirsiniz diyor. Yani işte bu <laughs> salla kazan tarzı kullandığınız yerde daha fazla puan kazanabilirsiniz diyor.
Seviyeler. Yukarı git düğme.
Şimdi neye baktık biz?
Seviye, yardım düğme, bronz sekme, gümüş sekme seçildi.
Gümüşe baktık.
Altın sekme.
Altına bakalım.
Altın.
Altında ne var?
Platin sekme. Altın üyeliğin fayda. Bir Türk lirası tutarındaki her harcama için 1,2 Play planı Google Play ile uygulama ve oyunlar, uygulama içi ve oyun içi öğeler dahil ve abonelikler satın aldığınızda puan kazanın.
Abonelikler satın aldığınızda da puan kazanın diyor.
Daha fazla oyun içi puan, kitap kapsayıları aylık etki, altın haftalık ödülleri 10.000 puana kadar ödül kazanmak için her hafta ziyaret edin. Bu seviyeye ulaştığınızda 1 Ocak 2026 tarihine kadar seviyeniz ve seviyeler.
Gördüğünüz gibi.
Yukarı git düğme.
En sonunda
Seviye, yar, bronz, gümüş, altın sekme seçil, platin sekme. Platin.
platin var. Bir de ona bakalım.
Platin üyeliğin faydaları 010.000 platin statüsünün kilidini 2025 yıl süreyle açmak için 31 Aralık 2024 tarihine kadar 9958 puan daha kazanın.
Yuh.
Bir Türk lirası tutarındaki her harcama için 1,4 Play planı Google Play ile uygulama ve oyunlar, uygulama içi ve oyun içi öğeler dahil ve abonelikler satın aldığınızda puan kazanın. Daha fazla oyun içi puan, kitap katsayıları aylık ek, platin haftalık ödülleri 10.000 puana kadar ödül kazanmak için her premium destek daha kısa yanıt süreleri ve özel müşteri temsilcileri.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar belirli belirli avantajları var.
Bu seviyeye ulaştığınızda 1 Ocak 2026 tarihine kadar seviyeniz ve seviyeler.
Şimdi buraya kadar tamamız. İyi kötü mantığını anladık. Bu bende yok diyorsunuz. Ben nasıl katılacağım? Şimdi Play puanın etkin olmadığı bir hesaba geçtik sizlerle. Burada ne yapacağız yine? Google hesabına tıklayıp
Kitaplar. Oyunlar. Diğer üst size özel seçildi. Ömer Göktaş Ömer 95. Kapat Ömer Gök Prof Google uygulamaları ve cihazı yönetin.
buraya geldik.
Ödemeler ve abone. Play Protect. Kitaplık. Play Points.
Kitaplığın hemen altında Play puan var.
Play Store.
Buradan
Yukarı Google uygula özel puanları katıl düğme. Katıl seçenek katıl düğme.
katıl diyorum.
İlerleme yukarı git düğme. İlerleme yeni fırsatlar Play Points kamp hayır teşekkürler düğme. Yeni fırsatlar Play Points kampanyaları ve Google Play'den yeni haberler olduğunda size bilgi verilir. Hayır, evet, kabul ediyorum düğme.
Hayır.
Hayır, teşekkürler düğme. Kazan.
Teşekkürler. E-posta istemiyorum.
Play Points. Yukarı git düğme. 0. Diğer seçenekler düğme. Bronz seviyesindesiniz. Her bir Türk lirası için bir puan kazanın.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu an bronz seviyesinde olduğumu söylüyor.
Bu videoyu şu an izliyorsanız 7 Şubat'a kadar süreniz var demektir. 7 Şubat'a kadar her 1 TL'lik alışveriş için size 3 puan verecek. Ama 7 Şubat'tan sonra bronz seviyesinde olanlara 1 TL için 1 puan veriyor. Dediğim gibi kimin nerede nasıl işine yarar bilmem. Umarım birilerine faydalı olur. Yeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.